Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Mastercraft oynuyoruz. Şöyle size hemen bir şey göstereceğim. Ben oyun dışı çok güzel şeyler yaptım, göreceksiniz. Koşuyorum, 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 koşuyorum. Şöyle hızlıca gidelim. Şöyle AVM'yi tamamladım. Arkadaşlar AVM'nin dışına bakar mısınız? Ben buraları düzenleyeceğim. Gerçekten düzenleyeceğim. Birinci, ikinci, hepsi aynı. Nerede? İkinci. Böyle üçüncü katta kaldım. Sonra dördüncü kat, beşinci kat. Beşinci kat, altıncı katla yapılı şey. Bu şey. Ben bunu yapamadım. Bunu yapamadığım için devam edeceğim. Videolarını atacağım size. Şöyle bir AVM yapıyoruz. Şöyle kocaman. Görüyor musunuz? Şöyle kocaman bir AVM yaptık. Videolarını da atacağım. Ben bu videoların kaydını atmadım. Şöyle bir ev yaptık oyun dışı. Kaç gündür, kaç aydır video atmıyorum. Eren şöyle bir ev yaptı. Güzel oldu bence. Ben beğendim. İçini göstereyim. Şöyle bir yüzlü halı var. Mutfağı biraz önemsemedik. Ben de yardımcı oldum bu arada. Böyle masa, televizyon. Size bunlar iğrenç gelebilir ama biz hayal gücümüzü kullandık. Yatak niye yok derseniz yatağı unuttuk. Gerçekten. Size şehrimizi tanıtacağım. Bak şimdi. Şehrimi tanıtayım. Şöyle şehrim çok büyük biliyorsun. Şimdi sizlerle birlikte bugün bir şey yapmayacağız. Şehir vlogu yapacağım size. Yani ilk baştan başlayalım. Hikayemiz yeni bu evimiz yapıldı. Benim evimdi bu. Eren'le bizim evimizdi. İlk önce bu ev yapıldı. Tabi buraları falan yoktu. Şu bahçesi falan. Sadece bu ev oturmuştu. Böyle iç dizaynı yeni değil. Yeni iç dizaynı. Bu arada.
Kaç gündür gördüğünüz için ama yeni olmayabilir. Ama ben bu şeyi değiştirdim. Uzun konuşmak istemiyorum. Sonradan bunları yaptım ben Eren'le birlikte. Eren evini yaptı. Ben de yol çektim. Sonra aklımıza şey geldi. Market yaptık. Sonra böyle yaptık. Fabrika yaptık. Sonra işte yol devam ettik. Yolu devam ettirdik. Yolu devam ettirdik. Başka evler yapmaya başladık. Başka evler yapmaya başladık. Eren dedim ben. Şehir kuralım Eren dedim. O da tamam kuralım. Belki yapabiliriz dedi. Ben de kabul ettim. Şehir yapmaya karar verdik. Şöyle parkları, o çocuk parkları ahır da yaptım ben. Şimdi hadi bakalım başlayalım. Evimin vlogunu ben başlayayım. Havuzum var. Bura var. Sonra neydi? Onu çubuk koyuyorsun ya şeye. Neydi onun ismi? Marshmallow. Marshmallow şeyi yaptık. İşte benzetmeye çalıştık alevlere. İşte şöyle. Size göstermediğim yer burası. Video kaydı. Tamam. Göstermediğim yer burası. Burada paralarımı biriktiriyorum. Şuralar görüyorsunuz parayla dolu. Şunlar 200 TL. 200 TL. 200. 100. Kaç? Bu da 100, bu 200. Yani elmas balıklar falan. Size hiç göstermemiştim. Bu chestler kaç yıldır duruyor. Ben bunlara elmasla bir şeyler yapıyordum. Ben burada elmaslarımı biriktirdim. Şu kadar elmas buldum yani. Koydum ya da. Biraz alalım şeyler. Altı blok. Şöyle 54 tane elmas. Diamond'la gidip marketten bir şeyler alıyordum. Ya da bağış yapıyordum. Yani şöyle be. Markete gidiyordum. Kimse yokken hemen şuraya para koyuyordum. Tabii bu şeyi parasının sahibi benim. Ben alıyorum paraları. Ben de para ekliyorum yani.
Arkadaşlar 2 dakika susabilir miyim? Yani işte park şöyle. Ahırı çok güzel bir şey yaptım. Ahırda şöyle inekler. Saman bayraları, su. Şuraya da su ekledim. Ana kalk bakayım. Çık oradan. Ay öldü. Neyse. İşte böyle böyle üst katta var. Şöyle bir şekilde. Şuradan size hiç göstermediğim bir yer var. Tabi orası da burası. Burada bir gizli geçit var. Burası odalar. Burası Eren'in yatağı. Emirhan'ın yatağı. Burada gizli geçit var. Burada bankamız var. Burada bilgisayarımız. Ben oturup böyle gideceğim. Hacker gibi dolaşıyorum yani. Genel suçluları da buraya atıyoruz. Ya. Tuvalet var. Ayıp olmasın. Şimdi gidelim. <clears throat> Benim sesim çok kısık gelebiliyor çünkü evde çok herkes yatıyor arkadaşlar. Şunların şurada elmas. Burası havuzumun yeri. Havuzuma çıkıyoruz. Arkadaşlar kimse bilir. Eren biliyor ama. Şimdi Eren'in evi. Şöyle göstereyim. Hemen hızlıca Eren'in evini gösterdim. Eren'de bir gizli geçit yok. Şöyle banka. Ay banka diyor. Burası üretme şeyi. İşte. Üretme. Para üretiyoruz burada. Para fabrikası. Yeşil yağ. Burası Eren'in evi. Buraya ben ana hediye ettim. Yeni evi burası Eren. Şöyle market.
Of arkadaşlar. Olmadı. Hızlıca geçelim. Şöyle şöyle. Böyle böyle. Şöyle şeyler var. İşte burası elmas ev, burası kaç katlı bu? 1, 2, 3. 3. Hatta 3 çarpı 2 6 daire var bu evin içinde. 2 tane var. 6 6 12 dairelik otellerimiz var, yani binalarımız. 1 artı 3 ev. 3 artı 3 ev şu. Bu ev de güzel. Bu evi en çok beğenmiştim. Ben taşınmıştım buraya. Şurası da çok güzel olmuştu. Burası en güzel ev. Yani şurasını çok beğenmiştim. Evet, tırımız burada. Bizim tırımız var gerçekten. Şöyle. İçeride neler var? Bulutlar var. Hastane şöyle. Hemen geziyorum. İşte öyle. Benzinlik istasyonu. Ben buraya bir level yatak koydum. Şurası Egemen'in evi. Yeni arkadaşımız vardı ya. Bu Roblox oynamıştık. Onun videosunu açacağım. Şöyle burası yeni evim olacak. Burası otelimiz. Biliyorsunuz burası otoparkımız. Arabalar şöyle bekliyor. Otelde adamlar var. İşte Eren'in evi de böyle. Altında araba var. İşte şöyle bir ev. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın. Yani 10.000 like olanlar, atanlar var. Bana niye atmıyorsunuz? Bir sorabilirim. Lütfen. Abi paralı olmadan atın arkadaşlar. Atamayacaksınız. Hadi bakalım. Bir günde 10 like gelirse çok güzel bir ev tasarımı gelecek. Siz de yapabilirsiniz. Bir de Minecraft. Roblox'ta da gizli geçitleri göstereceğim. 10 like ve 10 abone istiyorum sizden lütfen. Paralı olmadan hemen yetişin bence. Hadi görüşürüz.